Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Race Master oynayacağız. Race Master'da en son bölümde kalmıştım ve bunun videosunu çekeyim dedim. Arkadaşlar, aranızdan bilenler vardır. Güzel oyun. Ben en son 44'te kalmıştım. Eskiden bayağı oynuyordum bunu. Yani kaçıncı, ben eskiden oyunu hatırlamıyorum ama bitirmiş. Yani bitirmiş miydim, bitirmemiş miydim hatırlamıyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir oynamıyorum. Şunu bir yakalayalım. Arkadaşlar, oyundaki amacımız şu. Bir kere amacımız birinciliğe ulaşmak ve parkurlar var arkadaşlar. Parkurlarda engellerden kurtularak birinci olmanız gerekiyor. Ben oyunda birkaç onlara değmeyelim, değmeyelim. Değmeyelim dedik. Aha. Oyunda en sevmediğim şey ben obilerde yanınca, buradaki oyundaki obilerde yanınca arkalarında beni itmesi ve tekrardan ölmem. En sinir olduğum şey o. Ve oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Arabanızı geliştirebiliyorsunuz. Arabanızı 3 kere geliştirince yeni araba şey yapıyorsunuz. Ben birkaç tane şey yaptım. Aha, birinci oldum. Ana ne yaptılar? Bir de arkadaşlar, oyunda her birinci olduğunuzda 4 kupa, 4 tane birincilik kupası olacak. 4 tane birincilik kupası gelince arkadaşlar boss fight açılıyor. Evet. Şu. Ne? Ya bakın. Yine araba alacağım ama para yetmiyor. Para biriktirip yapacağım arkadaşlar. Şimdi 500 liram olsun öyle yapacağım. Arkadaşlar. Kendimizi kapatayım. Abi. Abi. Habibi. Heh, bas. Bas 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 bas. Habibi. Aha. Bir tane yürü git lan. Oy. Bu bölümü hatırlamıyorum zaten. Bayağı bir uzun zaman oldu.
Aha geçti. Selamünaleyküm. Aha gidiyorlar. Hadi ben de zengin olacağım. Come to Dubai. Come to Dubai. Canım arasını öldüm. Hop ve bitti. Finish. Evet. Şimdi boşuna video izlemeyeceğim. Ben para bekleyeceğim. Arkadaşlar, boss fight'ta Supra şarkısı ya koyarım ya da koymam. Yani bilmiyorum boss fight'ta neler olacak. Aha ne başlamış. Sezon. Buradaki sezonlar bitince arkadaşlar şuradaki sezona giriyorsunuz ve buradaki sezon bitince anda bu arabayı. Bu arabayı eskiden ben almıştım. Yani almıştım 30. günde tahmin 27 dakika. Hamur bas. Rahatça gidebiliriz çünkü kalkan var arkadaşlar. Ya arkadaşlar, oyuna turboya basınca engelleri kırabiliyoruz. Çünkü çok hızlı gidiyoruz. Oğlum şu şarkıyı kapatacağım. Ah, bak çarptık. Kalkan gitti. Yoksa adamı bir yakalarsam onu çiğ yiyeceğim. Gel gel. Nereye? Hayırdır kardeşim? Oo oğlum ne hareket yapıyor ben ya. Yeni araba alacağım direkt. Oğlum Supra mı yapıyorsunuz ya? Ben önden gidiyorum, bunlar arkadan ne yapıyor ya? Ve birinci finish. XP.
O ne gı? O ne lan? Vay lan. Evet. Aha. Boss'a geldik. Boss'u yenersek 300 lira gelecek. Birinci an. Arkadaşlar sürekli reklama girecek herhalde. Çünkü adam beni belki çiğ çiğ yiyecek değil mi? Arkadaşlar çünkü benim araba yavaş gidiyor arkadaşlar. O yüzden turbo olacağım. Turbo olacağım videoyla. Bismillah başlıyor. Aha. Adamın arabası önüne kalktı kesin. Oha ne oluyor oğlum? Oğlum. Ne oluyor kardeş? Oğlum. Ne olduğu belli değil. Buz yerine gelmek. Ne deniyor ona? Güney Amerika. Ne Güney Amerika? Aha bastı gitti. Oy. Kardan adamlar yavaşlatıyor herhalde. Biz onları demeyeceğim. Değil mi? Aynen yavaşlatıyor. Bak 1, 2. Oy. Nasıl yaptım ama? Oy. Araba şekil oynuyor. Abi çok güzelmiş. Adamla aynı hızda gidiyoruz herhalde. Çünkü adam arkamda direkt. İşim bitti. Adam beni geçerse ya da ölürsem bu parkurda adam beni geçer. Çünkü aynı hız. Şimdi adam arkamda ses gidip geldi bu arada. Üstümüze mi devriliyor, ne oluyor? Oğlum. Arkadaşlar bu oyunda ne olur ne olmaz dikkat edin. Ne olacağı belli değil çünkü bu oyunda. Az kalsın çarpıyordum. Hadi ve kazanan. Uçak mı düştü? Ne oldu? Tövbe bismillah. 700 olsun. Bak bu da işi bitti. <clears throat> Yenemediklerimi tekrardan geliyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, evet, evet.
Ve arkadaşlar şimdi göstereceğim hangi arabaları geçtiğimi. Şunları geçtim. Abi reklam girdi. Neyse. Mesela şuna geçtim, şunu geçtim, şunu geçtim. Başka neye geçtim ben? Ve tekerlekleri açtım. Boya açtım. Işıkları açtım. Işıklardan daha fazla var ama onları takmayacağım. Şimdi kırmızı takalım. Oy bak güzel oldu. Sarı. Sarı. Budur. Sarı yapalım. Başlayalım. Birazdan neon yapacağım zaten. Oha lan, araba kaç basıyor? Arabayı upgrade'lemedim bile. Araba 240 basıyor. Oha. Araba upgrade deyince işleri. Ne oluyor oğlum? Lazy bıraktım ya. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Aha. Şimdi arkadaşlar oyunda illa şey yapmanız gerek yok. Basılı tutunca zaten araba hızlanıyor. Birinci olduk. Oha, o arabayı ben geçemem. Alo. Alo. Yine tekerlek açılacak. Abi döndürmesini yapalım ama araba zaten güzel dönüyor ama neyse biz yapalım. Turbo. Bir daha havaya 200 tane şimdi istemeyeceğim sonra da. Abi ne oluyor ya? Abi ben şu reklamlara geçeyim. Evet arkadaşlar gel. Evet arkadaşlar geldim. Aha. Bismillah. Bas. Bas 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 bas. Araba birazcık geç kalkıyor arkadaş. Araba biraz geç kalkıyor ama sonra çok hızlanıyor bak. 242'ye düştü. 242 oldu yani. Oha 200. Ne oluyor? İkinciye geçtik. Şu birinciyi bir yapalım. Öldü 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 öldü. Kenarlardan. Bak kenarlardan geç. Let's go. Aha. Let's go dedim. Bas. Oğlum. Fena fena düştüm ben. Nana. Aha dördüncü. Aha işimiz bitti. Dördüncü. Bence de olalım çünkü o arabayı geçemeyiz. 85 lira geldi. 85 lira ne? Dolar.
Abi. Tamam, 200 lira geldi. 200. 200 lira diyorum. Ya abi 250 lira geldi ya. Bekleyin arkadaşlar, geleceğim. Arkadaşlar yine açtım. Bundan da 250 lira çıktı. Şuna bakalım, gelelim. Ha arkadaşlar yeni tekerlekler geldi. 700 lira var. Boost yap, boost boost boost. Tamam yeni. Arkadaşlar yani bütün hepsini yapınca buraya giriyorsunuz ve arabanız gelişiyor. Bakın. Gördünüz mü? Araba afiyet bal şekeri oldu. Gördüğünüz gibi. Arttıralım. 70 lirayla bir şey almıyor zaten. Bir de arkadaşlar oyunda şey neyse şimdi demeyeyim. Bir arabanın rengini şey yapalım. Kırmızı. Uy. Pembe mi? Yok. Bence karışık yapayım. Yani renk. Uy. Yakıyor, bas. Uy, oha. Abi direkt basıyor bak. Direkt basıyor. Abi çok iyi bu araba. Bu arabaları satmak istemiyorum ama satınca da üzülüyorum. Şöyle git, şöyle git. Tamam. Selamünaleyküm. Let's go. Bunda ne var ki? Kenardan geç, bitti. Oo. Oo, bak üçüncü. Şunu yakalayayım, işimiz bitti oğlum. Adam da hava atıyor lan bize. Oğlum adam bize hava atıyor. Ne oluyor lan? He? Hı? Sen onların kralına mı düşüyorsun he? He? Evet. Aynen öyle, aynen. Aha birinci olacak. Super. Neyse boş yapmayalım, adam kazandı zaten. 236 gördüm. İkinci oldu. İkinci olunca da 95 var geliyor. Evet. Şimdi Roblox'la da ilgili video gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun yeni oyunu çıkmış. Evet göstereyim bu oyun. Neyse şimdi geçelim. Aha bas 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 bas.
Hayırdır lan? Konuşmayın. Ha, bombalar var. Onlara değmeden. Dırım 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 dım dım dırım dım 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 dırım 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 dım dım dırım. Bırım bım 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 bırım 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 bım bım bırım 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 bım bım. Ne oluyor oğlum? Sağa dönüyoruz, bir sola dönüyoruz. Böyle bir ya abi dördüncü olma. Aga. Dırım dıdım dım dırım dım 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 dım. Turboyu açsam mı? Yok, video izleyeyim. Oha, adamlar ta orada. Açayım mı? Uçuş orada ama. Dırım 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 dım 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 dırıp dırıp dıdım. Üçüncü olduk. Abi turboyu açsaydım belki ikinci birinci olurdum. Normal. 110 lira mı? Kazık he. Kazık valla. Kazık. Kazık kazan. Öf be.
Wee!
Hay ben senin reklamını. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Kaçıncı dakikadayız lan? 16. Hani? Oha, yeni arabalar çıkmış Lamborghini. En sevdiğim arabalardan biri. Arkadaşlar bir de dünyanın en hızlı arabası Bugatti sanmayın. Evet Bugatti ama markası Bugatti. Markası Bugatti arkadaşlar. Çok pahalı. Çok pahalı hem de çok hızlı bir araba. Arkadaşlar bu oyunda da Bugatti varmış, öyle diyorlar. Uy, <gasps> oradan atlayacaktım, atlayamadım. Aklıma. Uy, abo üçüncü. Nasıl yani? Dırım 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 dım dım dırım dırım. Birinci sezon. O ne ya? Ya oğlum ben şöyle çıkartmayayım konuşmaya bak. Adımı değil ismini döverim.
Evet arkadaşlar. Videonun burada sonuna gel. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Arkadaşlar, benim yüzümü görmek istiyorsanız ve bu oyunun devamı gelmek istiyorsanız bu videoya bir K like istiyorum. Görüşürüz ve bay bay.